Herkese merhaba. Bugün nasıl yapılır bölümümüzde Google'da görselle arama nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Bunun için Google'a giriş yaptıktan sonra arama kutusu içerisinde yer alan görselle arama butonuna tıklıyoruz. Karşımıza iki seçenek çıkıyor. Bunlardan bir tanesi şayet aramak istediğimiz görsel bilgisayarımızda yüklüyse dosya yükleyin diyoruz. Veya herhangi bir web sayfasında ise web sayfasındaki görsel linkini kopyalayarak da arama yapabiliriz. Biz bugün bir koltuk takımı arayacağız. Görselimizi yükledikten sonra görselin benzerlerinin yer aldığı web sayfalarını sağ tarafta Google bizim için listeledi. Şayet örnek veriyorum bu görsel içerisindeki sadece biz tabloyu çok beğendik ve tablonun nerelerde olabileceğini aramak istiyorsak da sadece tabloyu seçerek bu tablonun diğer sitelerdeki benzer görsellerini veya birebir görsellerini bizim için Google listeleyecek. Şayet görselin tamamını yani birebir aynısını aramak istiyorsak tam eşleşme yapmak için görselin kaynağını bul diyerek de görselin diğer sitelerdeki farklı çözünürlükteki hallerini de tam eşleşmeler kısmında görebiliriz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyoruz.